Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok korktuğum bir oyun, Küçük Kız Korku Map'ini oynayacağız Minecraft'ta. Ee, şey, Küçük Kızın yapımcısı Baysa Karas kırk beş. Şimdi o, tanıtalım. Lan öyle. Bir tipe bak. Ee, başlamadan önce e, burada birkaç sandık koymuş. Hemen buna bir bakalım. Ha, sopa. Sopa aldım bir tane işte. Görevi şuradan artık. Evet. Sonra kesin o kız çıkacak, ben söyleyeyim. O başlar başlamaz. Eğlence maskesi. Eğlenceli maskeymiş. Evet. Ha, bu olmaz. Hayır. Evet, şimdi öneriler. Kulaklık takın, takılı. Odanızın ışıklarını kapatın. Sabah olduğu için kapatalım. Yanınıza bir bardak su alın. Su var, evet. Oyuna başlamadan önce tuvalete gidin, ciddiyim zaten, evet. on iki yaşlı ve on üç yaşındayım. İyi. Ani sahneler ve kan korku içerir. Bu işte bizim ummadığımız şeyler olacak. Aynen. Unutmayın, normal bir Minecraft değil. Aynen aynen, kırılıyor işte. Al, kırılıyor. Al, ana. Ana çıkmadı. Bak şimdi inandım. Emeği geçenler. Forum Sakarat on bir. Abi kırk beş diyor, on beş diyor. Yaşar Kan, Yaşar Han Genç. Hmm. Forum Mix Mehmet Emin. Ha, çok güzel. Hayır. Af çok kasıyor. Şu kasma kasma. Resim pek ne testmiş. Yerde bıçak varsa çalışıyor. Bıçak. Ama yerde kan varsa pek çalışıyor. Abi o da var. Sesli peksiz kesinlikle oynamayın. Minecraft bir nokta yedide de olur. Ha, ikide de olurmuş, yedide de olurmuş. <clears throat> Evet. Bu ne kurallar? İstemedikçe blok kırmak yasak veya koymak ne öyle bir şey. Kod girmek, hile yapmak, mod kullanmak yasak. Ayarlar. Parlaklık sıfır. Ama sıfır olduğu için ben elliyi alacağım özellikle. Herkes görsün diye. Görüş mesafesi sekiz. Müzik sıfır, tüm sesler şey, müzik kapalı tamam da ben sesi elli beşe alayım. Zorluk hard. Tamam, zorda. Oyun modu macera. Bunu alayım. Dur.
Ana. Abi şuradan hemen yaparım ben ya. Bakın. Evet. Dil Türkçe, kom blokları açık, tamam. Öncelikle font zorunlu açık. Ha, açtım. Daha ne istiyorsun? Daha mı diyeceğim? Ee, burada ne yazıyor? Hikaye. Sen bir psikologsun ve psikolojisi bozulmuş bir kız çocuğunu arıyorsun. Çünkü babası Salih seni doktor olarak aldı. Onların şirketine doğru gidiyorsun. Bay Sakat on beş, Bay Remix. Abi bak, bunun için gidiyorsan, para için gidiyorsan ben bırakırım bu işi. Yok, istemiyorum abi. Bu ne? Zehir. Bıçak. Bıçak işimize yarar. Şu kızı kaynasa falan çıktı. Bu ne? Yükleme bir, dak-, bir ya da iki dakika sürer. Yükleme. on iki. Tam bir on iki iyi. Korkmaya hazırsan başla. Hadi ya. Küçük kız başla. Foruma yorum atmayı unutma. Atarım ya, sorun değil. Besmele çek. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Başla. Ne oldu? Ha, iki dakika bekleyeceğiz. Ben geçerim, sorun yok. O ne? Abi yavaşlık verdi ya. Hayır. Saplasam mı gözünü acaba? Ya! Bu ne ya? E, aa, ekmek verdi. Aa, kıyafet. Bir buçuk. Bu suratı da güzel bunun var ya. Bu ne? Jant Lanter diye bir şey. Bir tak, bir tak, tak tak tak. Bu ne öyle dönüyor böyle kafası. Ha, Trabzon ekmeği verdi. Süper. Yeriz yeriz yeriz. Da şeye de benziyor bu. Iı, aynen Trabzon. Salih Bey'in pasta şirketi. Bismillah, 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 bismillah. Abi şu tüylerim ürperdi. Abi. Ölüyorum abi. Abi o ne? Abi. Abi. Asansör olmaz. O ne? Müdür Salih Çağlar. Müdürümüz.
Ve başlar başlamaz olmaz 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 olmaz. Maskeden kurtul Allah'ın belası maske. Abi ne oldu? Abi şuraya çıktı. Tamam ben oradan hiç, o koridordan hiç çıkmam. Hiç gitmem, hiç gitmem. Müdür Allah belanı versin Salih seni. Nasıl bir kız yaptın sen öyle? Gebereceğiz. Abi bu ne? Yavaş, yavaş, yavaş. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Hiç sevmedim bir de burayı. Allah veriyorum lan. Şimdi dışarı çıktı. Bu ne? Makineymiş. Pasta da yemiyorum ya. Şurada çıktı. Onun Allah belasını versin kızım. O ne? Abi. Ne diyor? Ne oluyor lan? Pasta. Abi dur bir pasta bu pasta. Kan veriyorlar ya. Bak bunların hepsi böyle deli, ne bu? Bıçağı koyduk. Alamıyor mu? Kırdık bıçağı. O kadar güçlü bir elimiz var ki. O ne? Am yok de. Bana yok de. Yok de bana asansöre gideceğiz değil mi? Allah belanı bir tek düğme var. Abi burada bir şey çıkacak ben eminim. <gasps> Bugün nerede geldi başımıza? Olmaz olsun lanet video. O kafanın gözüne sokayım. O kafa nasıl bir kafa? Makine de olsun. Abi. Senin kafana ne soktular öyle, çıktı senin kafan oradan. Bak bir de el koymuş. Sana yardım edeyim. Benim kendime hayrım yok, sana yardım edeyim. Bu ne? Burada bir şey var. Aklımda ne var? A, toz, kan. Yani üretim pasta mı var?
Kız. Kız sen ne giydin kız? Ne oldu kıza ya? Bu kız ne yaptı gene? Pasta. Ne? Bunların içine mi? Atayım bakayım. Üstüne küreği kafasına geçiriyoruz. Kıza bak. Bu ne? Abi bunlar ne öyle? Bu pasta. Ah, chest. Ah, bıçağım geri geldi. Heh, makine deponun anahtarı. İş şimdi değişiyor dostum. Şimdi değişiyor bak. Depoda her zaman bir kadın çıkar eminim. Hayır. Dedim, dedim, ne oluyor dedim. Aha, ne yazdı, ne yazdı, dur. Hey sen, benim aradığım kızsın. No, buraya gel hemen. Nasıl kayboldu lan? Aynen dostum, senin aynı fikirdeyim doktor. Sen para için bu kızı arıyorsan siktir git. Bak şimdi öldü. Tamam. Ha, seni çakal. Sen bunu oradan onu alacaksın değil mi? Ben seni çakal seni. Bir dakika arkadaşlar, hemen onu alayım. Evet, hemen aldım. Game mode sıfır. Yok. Aynen iki idi. Çok oldu. Aha, gene asansöre bineceğiz. Önümüze gene kadın çıkacak eminim. Oraya gideceğiz eminim. Eminim arkadaşlar, eminim. Abi o nasıl bir şey? Kadın böyle mi gitti sürüklüyor sürüklüyor bak. Bak bak, bir el izi koymuş. Ne? Yok artık. Arkadaşlar çıkacak önümüze bir kadın. Abi. Ne? Bu bahçenin anahtarı değil mi? Bahçe. Tamam, e, burada videoyu bitirelim arkadaşlar çünkü ben daha fazla dayanamayacağım bu pislik haritaya. Daha sonra bak başka ikinci bölümde devam etmek için hoşça kalın.